Arkadaşlar mavzer bir anda koşmaya başladı. Aha köpek sesi gel, koş koş. Biz Boyka'ya Anadolu çoban köpeği kategorisinde bir hayvan ararken yine kangal fenotipinde bir köpeğimiz oldu. Arkadaşlar ben size dişlerini göstermeye çalışayım. Bakın. Çok uzun dişleri var. Bakın. Hatta alttan açamıyorum gördüğünüz gibi. Bazıları hepsi üstten kırıklar. Şunlara bakın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi Boyka'yı alacağız. Ondan sonra mavzeri alacağız. Daha doğru bir çıkacağız. İkisini beraber daha da serbest bırakacağız. Mavzeri getirdiğim günden beri daha hiç açmadım. İlk defa Boyka'nın yanında açık olacak. İnşallah rahat bir şekilde de elimize gelir. Çünkü bazı köpekler yabancı yerlerde takmazlar yani bir de. İnşallah gitmez. Güzel bir şekilde Boyka'yla dağda gezerler. Evet arkadaşlar, Mavzer'le Boyka'yı daha doğru getirdik. Yerleşim yerinden uzaklaştık. Şimdi birazdan açacağız. Ama biliyorsunuz Mavzer hem yaşından ötürü bir de yüklü biliyorsunuz, gebe. O yüzden Boyka'ya pek eşlik edeceğini zannetmiyorum. Ama fenotip olarak yani böyle canlı gözle de gündüz gözüyle gördüğümüz zaman daha da farklı arkadaşlar. Yani kangallık oranı da bayağı bir yüksek bu hayvanda. Boyka'nın da şu zincirini size tasmasını göstereyim. Yaklaş biraz. Bakın arkadaşlar ne kadar boşluk var burada. Ama işte bunu sıyıramıyor. Bunu yaptıktan sonra zaten Boyka'da sıyırma huyları bitti diyebilirim. Bakın gördüğünüz gibi zincirin iki tarafına da halka kaynattık. Zinciri birisinin içinden geçirip yuvarlak haline getirip bu büyük kafasından geçirmekte biraz zorlandım ama acaba yanlış bir şey mi yaptık diye. Tabii ki de gördüğünüz gibi boynunda serbest. Bunu bağladığımız zaman boynunda bu şekilde duruyor. Ama sıyırmaya çalıştığı zaman gördüğünüz gibi küçülüyor arkadaşlar. Ondan dolayı da sıyırmıyor. Da sıyırma huylarından bu şekilde inşallah vazgeçtiririz. Daha doğrusu yani bu zincir daha iyi oldu. Hiç de sıyırmaz. Şimdi gel gelelim hayvanlarımızı bırakmaya. Bir de mavzeri dağda görelim. Zaten mavzer dağda geçmiş olan bir hayvan. Sürü peşinde falan. Benim kızım. Kuru sarımı falan da çok güzel arkadaşlar. Şimdi ilk defa getirdiğim günden beri ilk defa bırakıyorum. Acaba bizi bırakıp gider mi gitmez mi onu bilmiyorum. Onu birazdan hep birlikte test edeceğiz zaten. Hadi kızım gel gel gel. Hadi bakalım. Gel gel gel. Mavzer. Mavzer gel kızım gel gel gel. Gel oğlum böyle gideceğiz gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Boyka'yı takibe geçti. Tabi sürüde yetişmiş köpek, buralarda da başka köpeklerin kokusu da var. Alfa dişi yani, bunu dememin sebebi de yer mekan fark etmiyor mesela, gelir gelmez hiç bir köpeğe karşı. Yani ben bunu gözlemledim. Mavzer alsam karabalık farklı bir mekanda köpeklerin içine gitsem kuyruğunu asla indirmez. Hırlamasını da kesmez. Efendime söyleyeyim, köpeğin üzerine hamle yapan köpek falan da olursa da çökerdi arkadaşlar. Öyle de sert bir yapıya sahip. Yani alfa dişilerden kuyruk tutuşu falan uzaktan çok güzel. Ama dediğim gibi Boyka Mavzer'den yüksek. Mavzer'in salı uzun olduğu için gerçekten büyük gösteriyor. Çok güzel bir dişi arkadaşlar maşallah. Aslında köpekler çok ters gitti. Bizim böyle gitmemiz lazım. Ne olur ne olmaz. Buralarda köpek falan denk getirirlerse Mavzer gebe biliyorsunuz, geri kalacağını da zannetmiyorum. O da girer. Bir sıkıntı falan olmasın diye biraz tedirginim bu konuda. Gel. Evet arkadaşlar, Boyka bastı gitti o tarafa doğru. Mavzer'i çağırdım, geliyor. Yani bizi takibe almış. Bizi sahibi olarak görüyor şu anda. O yönden sıkıntı yok ama bir yandan da tereddütte Boyka'nın peşine gitmeye çalışıyor. Böyle onlar geçsinler. Kendilerini yordukları zaman zaten yanımıza gelirler. Öyle videoya devam ederiz. Aferin benim oğluma, geldin mi? Çok geniz geziyor arkadaşlar. Yani yanımıza geldikçe videosunu çekiyoruz. Aslında bize bir drone şart da. Şimdi öncelikle benim çok güzel bir telefon almam lazım, böyle kamerası güzel olan. Önceliğimiz olsun. Sonra inşallah şey yaparız. Mavzer. Mavzer arkadaşlar bizi takibe almış. Çok güzel. Dediğim gibi tabii ki de şey olduğu için de, gebe olduğu için de çok ağır yani. Gel kızım, gel gel gel. Gel. Yani bakışları, sürmeleri falan maşallah gerçekten. <laughs> Biz Boyka'ya Anadolu çoban köpeği kategorisinde bir hayvan ararken yine kangal fenotipinde bir köpeğimiz oldu. Allah gönlümüze göre veriyor. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar şurasını size göstermek istiyorum. Bakın hatta hapse yapmış, patlamış. Biraz burası şiş.
Geçen getirdiğim zaman mavzeri içeride serbest bırakamıyorum tabii ki de. Çünkü bir kere denedim. Direkt kafayı kapıya vurup açıp gitmeye çalışıyor. Bundan dolayı da aldım. Monika'nın zinciri daha uzundu. Onun orasına bağlayacaktım. Monika'yı da bunu bağlayacağım yere götürecektim. Mavzere bağladıktan sonra arkadaşlar Monika'nın gitti suyunu içti. Monika da zaten yemeğine çok ters bir hayvan. O ara zaten üzerine çöktü. Oradan bir tuttu. Böyle fazla da bir şey olmadı zaten. Hemen hırlaştırdılar, ayrılandılar kendileri. Ama dediğim gibi Monika'nın da ağzı çok pismiş. Hemen yarayı vermiş. Tabi bu hayvan gebe olduğu için de yavruların riske atmak istemez. Ondan dolayı karşılık vermez. Maşallah benim kızıma. Of vereyim sana. Arkadaşlar ben size dişlerini göstermeye çalışayım. Bakın. Çok uzun dişleri var. Bakın. Hatta alttan açamıyorum gördüğünüz gibi. Bazıları hepsi üstten kırıklar. Şunlara bakın. Ona rağmen halen de dişleri çok iyi arkadaşlar. Yani uzunluğu falan gerçekten tam istediğim gibi. Tabii bunu yavruların da yansıtacaktır. Gel, hadi gel. Boykayına bastı gitti arkadaşlar. Dediğim gibi bizim şu ana kadar getirdiğimiz hangi dişi köpek olursa olsun Boyka'ya ayak uyduramıyor. Çünkü Boyka çok değişik yani. 5 dakika yerinde durmayan bir köpek. Daha hızlı koşuyor. Bir şey falan gördüğü zaman mesela Boyka hep önde. Dişilerden ziyade hep o başı çeker yani daha hızlı gidiyor. Tabii mavzer için de fazla şey diyemem. Hem gebe hem de hayvanın yaşı var biliyorsunuz. Şöyle mavzeri de çıkartmamın sebebi Boyka'yla mavzeri bir yan yana daha getirelim. Dağda bir de görelim. Siz de görün diye istedim. Yoksa bundan sonra fazla şeye gerek yok. Gitsin yatsın. Yemeği suyu önünde arada bir gezdiririm. <clears throat> Mavzer Boyka yavruları çok yakında sağlıklı bir şekilde inşallah elimizde olurlar. Köpekte çok değişik bir hava var arkadaşlar. Böyle görev yapmış, dağlarda gezmiş, çok profesör. Böyle yapısı, duruşu, hareketleri çok güzel arkadaşlar. Yani antika bir dişi diyebiliriz. Tabi az bir şey bir alın stoğu var hayvanda. Kangallık yönünden bana sorarsanız çok ağırlıklı kangal diyebilirim yani. Safın safı olmasa da. Ha, buna benzer efendime söyleyeyim bunun daha eksikleri olan diyelim köpeklere şu anda kangal diye çok şey yapıyorlar yani. Benim köpeğim saf kangal budur şudur. Boyka yine aşağı gitmiş. Gel oğlum gel. Boyka.
O kerata çok değişik geziyor ya. Arkadaşlar mavzer bir anda koşmaya başladı. Aha köpek sesi gel, koş koş. Arkadaşlar mahvoldu. Boyka orada bir tane köpeği almış altına. Bu deli de diğer dişilerin peşine gitti. Bir yandan da mavzeri kaybetmeyelim diye gittim onu yakaladım. Ulan Boyka. Yine mahvettin üstünü başını, gördün mü? Acayip diş atıyorlar arkadaşlar. Bakıyorlar, dayanmıyorlar. Sonra diş atıyorlar. Bakın o köpek de boş bir köpek değil. Zamanında Boyka 18 aylıkken dağda üzerine aksiyon kamerası takılı şekilde bu kızan sürüsünün içine girdi. Yine Boyka'ya ilk karşılık veren bu köpekti. Ama yine orada Boyka'yı yıkamamışlardı. Şu anda direkt aklı aşağıda. Böyle işte, yapacak bir şey yok. O köpek adamcı bir köpek. Yoksa güzel bir köpek. Bir abimiz istemişti aslında. Onu yakalayıp ona vermeyi düşünüyorduk ama kesinlikle öyle bir şansımız yok arkadaşlar. Ondan dolayı onu çok iyi biliyorum zaten. Böyle Boyka da denk getirdi, yapacağını yaptı. Zaten Boyka farkındaysanız videonun başında bu taraflara doğru kızan kokusu olduğu için bir aşağı bir yukarı geziyordu demek ki. Yani kızandan dolayı geziyordu. Bir baktık mavzer yanımızda. Mavzer o tarafa doğru koşunca arkadaşlar o köpekler var kaç taneler mavzerin üzerine giremediler. Yani istenmeyen şeyler bunlar ama maalesef bazen oluyor arkadaşlar böyle. Uzun zaman sonra Boyka yine yaptı yapacağını, çünkü Boyka'yı neredeyse bayağıdır çok ısıtıyorum. Yani bu tarz şeyler olmasın diye. Mesela bakın köpeklerimizi aldık geldik. Yani yerleşim yerinden, uzak yerlerden, tenha yerlerden yukarıya çıkıyoruz ki köpeklerimizi serbest bir şekilde gezdirebilelim. İşte durum bu şekilde. Ter içinde kaldım. Koştum gittim. Mavzer de dişi köpeklere girmeye çalışıyor.
Burada köpek sesleri var. Şeyden de geliyorlar. Dişi köpekler diş atınca mavzer tabii şey etmek istemiyor yine. Yani bıraksaydım arkadaşlar emin olun ki mavzer o kızanın içinde giderdi. Hala teke tek kaldılar o köpekte. O köpek de az buz bir köpek değil. Çünkü adamcı bir köpek, ben çok iyi biliyorum. Ondan dolayı gittim mavzeri ilkin tuttum zaten gelişte burada. O köpek zaten burada diş atıyordu. Boyka'nın en arka ayağından tuttum. Bilmiyorum videoda görünüyor mu görünmüyor mu. O şekilde zaten şey etmeyi başardım. Böyle sen de bizi bırakıp gidiyorsun. Sen o dişlerle ne işin var? En sonunda zaten burada Boyka yine dalmaya çalışınca Mavzer'in bir tepkisini de gördüm. Tabi hayır yapma koş falan fıstık derken Boyka'nın arka bacağından tuttum arkadaşlar. Başka türlü olmuyordu zaten. Arkadaş denk getirdim. Yoksa başka türlü ben köpekleri alıp buralara çıkamazdım. İkisine beraber tena yerlerden aldık çıkardık. Videoyu da verdim ona, çek dedim. O çekiyor yani, o da gidip orada köpeklere ayırma şeyi yok. Bir de o tür şeylerden korkuyor arkadaşlar biraz. Dereye doğru gidelim. Boyka bir suyunu içsin. Gel Mavzer. Gel. Yine aşağı bak. Gel, gel. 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 Ön ayağından birazcık aksıyor şu anda. O gider mi gider ha. Gel gel gel. O gelir ya. Gelmezse de büyük dert. Yani bu yorgunluk üzerinde gidemem yani arkadaşlar da. Gel gel gel. O yoldan gelir yukarı. Gel Mavzer. Mavzer gel. Arkadaşlar tanımıyorum. Köpeği tanımıyorum. Şimdi yani gerçekten koşup gidip yakalamasaydı o dişlerle birlikte çıkıp giderdi bu yani. Yani durum bundan ibaret. Yoksa Boyka'nın eline o köpeği yine bir şekilde almaya çalışırdım ama adamcı köpek. Zaten ben biliyordum Boyka'da o uzun zamandır gezmediği için de şu anda nefes yok. Benim kafamdaki mavzerdi. Gidin mavzeri yakalayayım da o köpek zaten bir yerden sonra kendini kurtardığı zaman Boyka'ya diş atacak. Boyka fırsatını bulur bulmaz yine giriyor ama şey etmez arkadaşlar. Yani ben mecburdum. Mavzer tutmasaydım mavzer şu anda gitmiş olacaktı. Biliyorsunuz Boyka'dan gebe benim için çok özel. Benim için çok değerli bir hayvan yani. Şimdi hani diyoruz ya köpekte sonculuk olacak, sonculuk olacak. Köpekte damarında, kanında zaten sonculuk olacak. Evet ama köpekte nefes de olacak arkadaşlar. Şimdi dağda mesela köpekler kurdu kovalıyor. Örnek vereyim 1-2 kilometre, 3 kilometre yakalıyorlar. Ama öldürmeye nefesleri yetmiyor mesela diyebiliriz. Yani kondisyon da önemli bu işin içinde. Ondan dolayı mecburiyetten yani köpek yorgun düştüğü için de elinden kurt kaçıp yine kaçıp gidebiliyor.
Şimdi bazı köpekler de vardır. Hep dağdadır. Kondisyon üzerine kondisyon. Spor üzerine spor. Dağda gezdi, tavşanın peşine, tilkinin peşine derken bu şekilde iyice nefesleri ve kondisyonları açık olmuş oluyor. Hele ki köpekler de zaten soncuysa kurdu yakaladıkları zaman sonunu getirirler. Gel Mavzer, yapma bunu bana ya. Vallahi yorgunum, koşamam peşine, gel. Arkadaşlar Mavzer bir daha bastı aşağı gitti. Gittik onu yakaladık getirdik. Yani dediğim gibi zaten buralara adapte olmadığı için bazı köpekler böyle yapıyor. Ben daha bir şey anlıyorsam köpekten gidecek köpeği zaten tanırım ben. Bundan dolayı iyi ki bunu Monika ile gezdirdiğim zaman hiç açık bırakmadım. Yani basar giderdi. O dişilerin peşine gitmeye çalışıyor. Şimdi kızan köpekleri bunu da boğabilirler. Şey yapabilirler. Ama Boyka yine yapacağını yaptı arkadaşlar. Yani bu Boyka. Anlatmaya gerek yok. Aralarında en iyi köpeği, alfa köpeği tuttu. Zaten yani alfa köpek de kızanın başında. İyi köpek de zaten gelen köpeğe ilk karşılık veren köpektir. Boyka da zaten gereğini orada yaptı. Ben Mavzer'in peşine düştüm, yoksa Mavzer'i kaybederdim yani. Gelene kadar da Boyka zaten aralarında kozlarını paylaşmışlar o köpekle. Köpek zaten fırsatını bulur bulmaz Boyka'ya diş atıyor. Boyka da fırsatını bulur bulmaz direkt yine diş atan köpeğe nedense hep arkalardan çöküyor. Öyle bir şey var. Şu anda bakın Boyka ileride derinin oralarda geziyor. Yani ayağında bir aksama var çünkü oraya bir diş yedi. Ama bir de bunu ayıktım arkadaşlar. Mesela Boyka bu tür denk gelen köpeklere falan çöktüğü zaman hemen köpeği tutup ayırmaya çalıştığım zaman Boyka bırakmadığı için kafası, gözü, mözü hep yara içinde kalıyor. Çünkü o köpek kendini kurtarmak için diş atıyor köpeğe. Bu sefer kendi hallerine bıraktım. Zaten mavzeri tutup geldiğim zaman hemen önlerine kestim Boyka'nın. Çok sıkıntılı bir yerinden tuttum arkadaşlar. Arka ayağından tuttum yani. Gerçekten sıkıntılı bir durum çünkü köpeğin kalçasını dahi çıkartabiliriz yani. Sırf o köpeğe daha bir şey yapmasın, peşini bıraksın diye. İşte Boyka bırakmaz yani. Gördüğünüz gibi hem geniş geziyor bir de şey arkadaşlar, şimdi Boyka buralarda da çok gezdiği için yabancı köpek falan denk getirdiği zaman affetmez. İstese ki sürü köpekleri olsun yani. Korkusu da içlerine girer, yapar yapacağını.
Şimdi bu bölge bundan sorulur. Çünkü bu bölgelerde genellikle hep yerleşim yerinden uzaklaşıp ben buralarda Boyka'yı gezdirdiğim için Boyka buraları benimsemiş yani başka köpek gördüğü zaman tahammül edemez. Ama Mavzer beni çok yordu. Gerçekten Mavzer beni çok yordu arkadaşlar. O dişilerin peşine gitti. Sonra köpekler aldık yukarı doğru en son geldiğimiz zaman gel kızım gel gel gel. Yine bastı aşağı. Bayağı beni koşturdu bu sefer peşine. Yani Boyka'yla bunları tam anlamıyla yan yana alıştırmamız lazım. Mavzer'e biraz zaman vermemiz lazım. Bize alışması yönünden. Yoksa sertliğinde olsun. Böyle köpek korkuyor mu? Korkmuyor. Ama işte buraları bilmediği için, bizi de daha tam tanımadığı için gidiyor. Tabii ki bu alışma süreci biraz olacaktır. Yakında kendisi bizim peşimizi bırakmaz yani buralarda gezer. Köpek hayatında ilk defa buralara gelmiş mesela. Her köpek de aynı kafada değildir mesela. Kimi köpek var bir tane kendine sahip seçiyor. Başka kimseyi kabullenmesi zor oluyor. Boyka devam hele gel. Ön sol ayağında biraz aksıyor sanki. Oradan diş yedi arkadaşlar. Ha, kerata durmuyor arkadaşlar. Şimdi mavzer gebe olmasaydı, yani mavzer de girmiş olsaydı Boyka daha değişik hareketler sergiliyor. Yani köpek işi daha zor olabilirdi. Hoş gel. Arkadaşlar Boyka'da çene var. Gerçekten yani abartısız söylüyorum. Köpek tutar tutmaz zaten bağırtıyor direkt. Yani o köpek şeye vurduğumuz zaman, siklet farkına vurduğumuz zaman, kiloya vurduğumuz zaman Boyka'dan çok çok üstün. Yani Boyka'dan daha kalın, biraz daha yüksek. Ama Boyka'da acayip bir çene var arkadaşlar. Tutar tutmaz direkt salladığı zaman zaten diş geçiyor. Geçtikten sonra zaten o köpek kendini bunun elinden kurtarmak için çabalıyor. Şeye girmiyor yani. Demiyor ki mücadele edin bir sefer de ben Boyka'yı altıma alayım. O şeyi de durmuyor yani.
Ya içme oğlum, hep çamur su ya. Kızım. Evet arkadaşlar, Mavzer'i de bugün biraz yormuş olduk. Ama daha gebe tabii ki de çıkartmayacağım. Doğumdan sonra yavruları biraz büyüdükten sonra boykayla tekrardan çıkaracağız. Bu şekilde yani alıştırmaya çalışacağım. Çünkü Mavzer hem yer yabancı hem bizi tam anlamıyla tanımıyor. Bir de gebe, yavrularına bir zarar gelir diye düşünüyor olabilir. Çünkü tecrübeli bir hayvan, yaşı başını almış. Gel oğlum, gel gel gel. Onun kızanı bitti yavrum ya. Aslan oğlum ya. Evlat gel. Arkadaşlar, aşağı dönmeden önce boykayı yakalamamız lazım. Aynı mavzer gibi zincirli bir şekilde, emniyetli bir şekilde köpeklerimizi götürmemiz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.